Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle yeni sesimiz, 4. grubun ilk sesi olan Z sesiyle ilgili hece, kelime ve cümle çalışmaları yapacağız. Ve ardından da bir metin okuyacağız. Hazır mısınız? Hazırsanız iki sesli hecelerimizle başlayalım. E, Z, ez, A, Z, az, İ, Z, iz, O, Z, oz, U, Z, uz, Ü, Z, üz. Şimdi tersten okuyalım. Z, E, Z, Z, A, Za, Z, I, Zi, Z, O, Zo, Z, U, Zu, Z, Ü, Zü. Şimdi üç sesli hecelerimizi yapmaya başlayabiliriz. Z, L, zil. Bakın burada bir zil. Za, R, zar. Oyun oynarken üzerinde sayıların bulduğu bir küpten yararlanırız. Bu küpün ismi zar. Zo, r, zor. Yapması güç olan şeyler. Bakın bu çocuk zor bir ödev yapıyor herhalde. Z, T, zıt. Birbirinin tersi demek. Artı ve eksi birbirinin tersidir. Zıt anlamlı kelimeler vardı ileride öğreneceğimiz. Örneğin siyah beyazın zıttıdır. Aşağı yukarının zıttıdır gibi. K, Z, kaz. Kaz, ördek gibi bir hayvan ismidir kaz. Bir de kazmak var değil mi? Sa, z, saz. Bakın telli bir çalgı. Di, z, diz. Bacağımızın tam orta kısmına biz ne diyoruz? Bakın şu kısma diz. Düştüğümüzde genelde yaralanan kısım hep dizlerdir değil mi? Bu, z, buz. Buz neydi? Suyun katı haline buz denir. Buz çok soğuk olur. Ku, zu, kuzu. Bakın koyunun yavrusuna kuzu denir. Ne sevimli bir kuzu. Zebra, Zebra. Afrika'da yaşayan bir tür hayvan. At ve eşeğe benziyor değil mi? Ama pijama giymiş gibi sanki. Hatta böyle de bir bilmecesi vardı. Pijama giymiş eşeğe ne denir? Cevabınız zebra mı? Hayır. Ne denir? İyi geceler denir. Üzüm. Üzüm. Oh, ne güzel taptaze bir üzüm. Zeytin. Zeytin. Deniz. Deniz. Bakın çok güzel bir deniz kenarı sahil. Burada yüzmek çok eğlenceli olur değil mi? Çocuklar, deniz aynı zamanda isim olarak da kullanılır. Unutmayın, eğer isim olarak kullanılıyorsa özel adların ilk harfini büyük yazmayı unutmayın. Teyze. Teyze. Annemizin kız kardeşine teyze denir. Uzay. Uzay. Bakın, dünyayı çevreleyen, dünyamızın dışında kalan sonsuz boşluğa uzay denir. Rıza. Rıza. Bakın burada bisikleti süren kişinin ismi Rıza. Özel isimlerin ilk harfini büyük yazmayı unutmayın çocuklar. Az, Ra, Azra. Bakın bu kızın ismi Azra. Sekiz, sekiz. Bakın 8 sayısı. Ki, raz, kiraz. Yazın başında yediğimiz çok tatlı bir meyvedir kiraz. Şimdi 3 heceli kelimelerimize geçebiliriz. Kırmızı, kırmızı. Bakın bu renk kırmızı. T, ra, zi, terazi. Bakın kütle tartılır teraziyle. B, L, zik, bilezik. Bakın bu bir bilezik. Temiz, Lik, temizlik. Bakın bu kadın temizlik yapıyor. Ya, ra, maz, yaramaz. Bakın çocuklar yaramazlık yapmışlar. Üstlerini başlarını her taraflarını boya yapmışlar. Sizi gidi yaramaz çocuklar sizi. Şimdi 4 heceli kelimelerimizden yapmaya başlayabiliriz. Artık çocuklar kelimelerimizi uzatacağız. Okumalarımızı hızlandıracağız. Hadi bakalım. Denizaltı. Denizaltı. Bakın burada bir denizaltı. Buz. Do. La. B. Buzdolabı. Bakın içi yiyeceklerle dolu bir buzdolabı. Şimdi sırada metnimiz var. Azra teyze. Şimdi bundan sonraki metinleri birazcık daha artık hızlı okumaya başlayalım. Azra teyze kiraz satar. Azra teyze kiraz satar. Kirazları terazide tartar. Kirazları terazide tartar. 8 kilo kiraz satar. 8 kilo kiraz satar. Zeytin de satar mı? Sen üzülme, zeytin de satar. Sen üzülme, zeytin de satar. Tuzsuz zeytin olur mu? Zeytini tuzlayarak satar. Şimdi tekrardan bir defa daha hızlı bir şekilde okuyalım. Azra teyze. Azra teyze kiraz satar. Kirazları terazide tartar. 8 kilo kiraz satar. Zeytin de satar mı? Sen üzülme, zeytin de satar. Tuzsuz zeytin olur mu? Zeytini tuzlayarak satar. Evet çocuklar, bundan sonra metinlerimiz birazcık daha uzayacak. Çünkü artık okumaya çok az kaldı. Artık okumaya, hatta bazılarınız okumaya başladılar bile. O yüzden bundan sonra metinlerimiz birazcık daha uzun, anlamlı ve güzel metinler olacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.